Karar sonrasında hem dot plotlar, noktasal grafikler hem e, F E D tarafında Powell söylemleri büyük bir sürpriz yaratmadı. Dolayısıyla kar satışları içinde bir bahane arıyordu piyasa ve dün borsalarda bir düzeltme gördük. Hemen gidelim detayları sor soralım. Ahlatçı Yatırım'da Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizimle olacak. Günaydın, hoş geldiniz yayına. Hemen sözü size vereyim. Siz nasıl değerlendirdiniz Fed'in kararını ve bugün hem dolar cephesindeki fiyatlama için hem de bizim gibi gelişen ülkelere nasıl yansıdı?
Evet, günaydın. Öncelikle F E D faiz değiştirmedi e, ve uzun sürede e, siz de biraz sonra konuşacaksınız belki, e, neredeyse tüm üyeler yaklaşık iki buçuk yıl boyunca e, faizin bu noktada kalacağını bekliyor aşağı yukarı. E, sonraki dönemde bazı büyüme, enflasyon ve e, özellikle faiz beklentisiyle ilgili, işsizlikle ilgili e, beklentilerini de açıkladı tabii ki F E D. E, ve bu aşamada aslında doların bir nebze değer kaybettiğini, devam, değer kaybetmeye devam ettiğini gördük. Fakat sonrasında yani ben açıkçası Powell'ın açıklamaları içerisinde Amerika'nın iki bin yirmi için yüzde ona yakın bir işsizlik, işte yüzde altı buçuğa yakın bir daralma ve yüzde bir seviyelerinde bir faiz beklentisiyle yıla devam edeceğini ve özellikle de iş gücü kaybının neredeyse konuşmasının yüzde seksen doksanını biraz daha negatif bir beklentiyle iş gücü kaybı ve bunların geri dönüşüyle ilgili açıklamalarla tamamladığını düşünürsek aslında genel olarak daha negatif bir Amerikan ekonomisi ve daha negatif bir gelecekle ilgili fikirlerini paylaştı. Burada önemli olan birkaç nokta var. Birincisi, ellerinde yeri, yeterli bir veri akışının veya net bir şekilde hatta bir önceki tarım dışında içine ekleyerek e, gelişmelerin bir gösterge olarak karşılarına çıkmadığını, dolayısıyla biraz daha zamana ihtiyaçları olduğunu, işte bu tahvil tarafındaki getiri eğrisi de dahil olmak üzere birçok konunun konuşulduğunu, fakat şu an için e, bunların bir sonraki toplantıda veya daha sonraki toplantılarda e, konuşulmaya devam edeceğini, böyle bir ihtiyacın olmadığını belirtti. Ve aslında bütün negatif konuşmasının içerisinde üç tane de belki bir paket gibi doğrudan destekler, kredi paketlerinin tekrardan gündeme gelmesi, genişletilmesi, bu noktada kongrenin bir nebze desteğine ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. Şöyle düşünebiliriz piyasalara gelmeden önce. Powell aslında kötümser bir tablo çizdi ve burada da para politikalarının yanı sıra maliye politikaları tarafında kongre, senato veya da başkanı tekrar destekleme konusunda olası bir ikinci dalga veya ekonominin geleceği için biraz daha bence yanına çekmeye çalıştı diye düşünüyorum. Peki sonrasında ne oldu? Burada özellikle son on on iki gündür gördüğümüz dolar negatif seyir bir nebze risk algısındaki değişimle tekrar dolar ve Amerikan tahviline bir yönelişi bu sabah itibariyle beraberinde getiriyor ve borsalarda o senin de söylediğin bir geri çekilme için mazereti görüyoruz açıkçası. Bugün Hemen içeriden başlarsak Borsa İstanbul'da yüz on bin altında kaldığımız sürece yurt dışı piyasalardaki bu geri çekilmeyle birlikte aslında yüz sekiz bin beş yüz, yüz yedi bin, hatta belki bir süre bu algının devam etmesi beklenirse yüz beş binlere kadar bir orta vadeli geri çekilme teknik olarak dünya piyasalarındaki geri çekilmeye paralel gerçekleşebilir. Kur tarafında ben e, dolar etkisinin çok olacağını düşünmüyorum. Orada sakin e, altı yetmiş beş, altı seksen, belki altı seksenin biraz üzerinde e, hareketler bugün yarın olabilir ama burada çok bir e, oynaklık olmayacağını düşünüyorum. Dolar karşısındaki para birimleri bir nebze değer kaybetmeye devam ederken e, bugün içerisinde e, bu tepkinin ne kadar olacağını izleyeceğiz. Eğer dolar güçlü kalmaya devam ederse burada parite başta olmak üzere bir nebze geri çekilmeleri bir süre daha görebiliriz. Son olarak tüm bu gelişmeler sonrası ons altın fiyatlarında şöyle bir ikilem var açıkçası baktığımızda. Birincisi dolar değer kazanıyor, dolayısıyla bunu mu fiyatlayayım veya piyasalardaki risk algısını mı fiyatlayayım diye. Altın tarafında da bin yedi yüz kırk dolarları dün akşam gördük ama şu an bin yedi yüz otuz dolarlarda kararsız bir seyir var. Eğer dolar fiyatlanırsa biz de ons altında tekrar bin yedi yüz elli dolarlar geçilmeden orada da aşağı yönlü sınırlı hareketler bugün veya yarın olası bir şekilde görmeye devam edebiliriz Güzel.
Çok teşekkürler. Yücel Tonguç Erbaş'ın görüşlerini aldık Ahlatçı Yatırım'dan. Gizem, şimdi getiri eğrisi kontrolü başka bahara kaldı. Bu toplantıda yapmayacaklarını söylediler. Varlık alımları devam edecek. Bu önemli bir vurguydu. Ve iki bin yirmi ikiye kadar da sıfıra yakın bir e, faiz öngörülüyor. Şimdi küresel risk iştahı için, bugünkü borsa açılışı için sence nasıl okumak gerekir?
Şimdi